Merhaba Haberler.com izleyicileri. Bugün size 19 Kasım'da Algol Sabit Yıldızı'nda gerçekleşecek olan parçalı ay tutulması ile ilgili bilgiler vereceğim. Bu ay tutulması 580 yılın en uzun ay tutulması. Dolayısıyla etkileri de önümüzdeki 6 ay içerisinde çok güçlü bir şekilde kendisini gösterecek. Ülkemizden izlenemese de dünyanın pek çok bölgesinden izlenecek ve toplamda yaklaşık tamamı 6 saat sürerken en yoğun kısmı 3 saat civarı gerçekleşecek. Bu da aslında bir ay tutulması için gerçekten çok uzun bir süre. Tutulma parçalı olduğu için etkilerini 6 ay içerisinde dönem dönem hissedeceğiz. Herkesin hayatında güçlü değişimleri getirecek olan bir ay tutulmasıyla karşı karşıyayız. Algol sabit yıldızı ikili sefirit bir yıldız olduğu için çiftli etkilerle gelir ve tamamlanması 16 Mayıs'taki tutulma ile olacak. Tutulmanın önce güzel yönlerinden başlayayım. Bu tutulma sürecinden sonra tüm dünyada Covid-19 ile ilgili ölümlerin azalma sürecine gireceğini göreceğiz. Özellikle daha farklı ilaçlar, yeni yöntemler, yeni aşılar geliştirilecek ve bunlar aslında ölüm sayılarının düşmesine ve hastalığın biraz daha kolay geçirilmesine sebebiyet verecek etkiler oluşturacak. Aynı zamanda bu tutulmada şöyle bir etki var. Tüm insanlar aslında ektiklerini biçecekleri 6 aylık bir süreç yaşayacaklar. Eğer toplum yararına iyilikler yaptılarsa, iyi insan oldularsa, sorumluluklarını aldılarsa, görevlerini yerlerine getirdilerse, haritalarının durumuna ve pozisyonuna göre küçük veya büyük hak edişlerle yaptıklarının karşılığını alacaklar. Ama tabii ki tam tersi de geçerli. İnsanlara zarar verdilerse, haksızlıklar yaptılarsa, sorumluluklardan kaçtılarsa da bunun bedelini ödeyecekleri 6 aylık bir süreci yaşayacaklar. Tutulma anında Uranüs-Mars karşıtlığı güçlü bir etkiyle görülüyor. Bu sebeple özellikle bu önümüzdeki 6 aylık süreç içerisinde uçak kazalarının, şehirler arası yollardaki trafik kazalarının artacağını da öngörebiliriz. Bu da aslında bir takım tabii ölüm artışlarına trafik kazası ve uçak kazası yöntemiyle sebebiyet verecek. Dolayısıyla güvenli hava yolları ve güvenli seyahat firmaları kullanmakta fayda var. Hız yapmayın dememize zaten gerek yok. Zaten o normalde yapılmaması gereken bir durum. Dünyada önümüzdeki süreçte bu tutulmadan sonra başlayacak olan Oğlak Burcu'ndaki Venüs Retrosu da bu tutulmanın aralığı içerisinde etki yapacağı için tüm dünyada Değerli madenlerin aşırı şekilde yükseleceği bir 6 aylık süreç var. Onun haricinde de bazı büyük firmaların iflasları ve siyasi figürlerle ilgili bir takım sorunlar ve problemlerin yaşanacağını öngörebiliriz. Ben bu süreçte kendi adıma özellikle İngiltere Kraliçesi Elizabeth'in vefat etme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve bir takım mesela Haiti'de devlet başkanı suikaste uğramıştı birkaç yıl önce. Bu tarz girişimlerin olabileceği etkiler söz konusu. Algol Boğaz'la ilgili bir sabit yıldızdır ve aslında içinden Boğaz geçen şehirleri de çok etkiler. İstanbul ve Çanakkale de boğazlarımız olan şehirlerimiz. Dolayısıyla bu şehirlerimizde de önemli olayların, önemli gelişmelerin olacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda Algol yıldızının Medusa bağlantısı vardır mitolojide. Medusa'nın kafası kesilmiştir. Dolayısıyla aslında bu tarz işte cinayet vesaire gibi olayların artması söz konusu olabilir. Bir örnek vermek gerekecek olursa geçmişte böyle bir etki altında Hizbullah terör örgütü insanların kafalarını kesmişti. Yani tabii çok can sıkıcı şeyler bunlar. Fakat özellikle kadınlarımıza, çocuklarımıza daha dikkat etmemiz gereken, onları korumamız gereken bir dönem. Yalnız geç saatlerde dışarılarda, güvenlikli olmayan ortamlarda bulunmamalarını özellikle tavsiye ediyorum. Bu ay tutulması Boğa burcunda gerçekleştiği için en çok etkilenecek burçlar Boğa burçları, Akrep burçları, Aslan ve Kova burçları olacak. Özellikle bu burcun son 10 gününde doğan kişiler için çok güçlü etkileri olacak bir tutulma. Tutulmada daha şanslı olan burçlar ise Oğlak ve Başak burçlarının son 10 gününde doğanlar olacak. Su grupları da kısmen ikinci derecede şanslı, yani onlar da kimler diyecek olursak yengeçler ve balıklar. Şimdi gelelim sırayla burçlar olan etkisine. Ay tutulması Koç burçlarının ikinci evinde gerçekleşecek. Dolayısıyla aslında onların gelirler, kazançlar, değerler üretmeyle ilgili olan ev olduğu için burası. Eğer iş arıyorlarsa işe girebilirler, alacak verecek dengelerini yoluna koyabilirler. Haritalarının durumuna, pozisyonuna göre ektiklerini biçecekleri dönem bu. Aslında tabii ki ay tutulmaları dediğim gibi en güçlü etkisini bir ay önce bir ay sonra gösterir. Fakat bu ay tutulması parçalı ay tutulması olduğu için Mayıs ortasına kadar, sonuna kadar etkisini güçlü bir şekilde gösterecek. Tutulma boğa burçlarının zaten kendi burçlarında gerçekleşiyor. Dolayısıyla birinci evlerinde gerçekleşiyor. Boğa burçlarının önümüzdeki 6 ay içerisinde hayatlarındaki her konuda bir takım değişimlerin, dönüşümlerin ve yeni gelişmelerin olacağı bir süreç var. Zaten şimdi Uranüs de 2018'den beri Boğa burcunda hareket ediyor. Zaten onları değişime zorluyor. Bu ay tutulması da aslında Bunu harekete geçirebilmek için her konuda bitmesi gerekeni bırakmayı, yeni yoluna bakmayı ya da adım attıkları konularla ilgili de sonuçları almaya başlayacakları süreci getirmiş oluyor. Bu süreç için ben boğa burçlarının aslında bireysel danışmanlık almalarında fayda görüyorum. Tutulma İkizler Burcu'nun 12. evinde gerçekleşiyor. Burası biraz maneviyat, spiritüellikle ilgili alandır. Burası aynı zamanda bu dünyada yaptığımız iyiliklerle ve kötülüklerle de bağlantılı bir alan olduğu için yapılan iyiliklerin karşılığı olarak bir takım hak edişler alınırken eğer hatalar yaptıysanız da bunun hesaplarının kesileceği bir 6 aylık sürece girmiş bulunuyorsunuz. Hasta olanlar iyileşebilirler ya da bir hastalığın tedavi süreci için belki de bir hastaneye yatış durumu söz konusu olabilir. İkizlerin de tutulmadan alacağı etkiler bu şekilde. Ay tutulması Yengeç burçlarının 11. evinde gerçekleşiyor. Bu sebeple de aslında 11. ev umutlarımızdır, hayallerimizdir, şans evidir, sosyal çevredir, arkadaş çevremizdir. Bu konularla ilgili daha aktif olacakları, yoğun olacakları bir döneme giriyorlar. Şans evinde olması da ayrıca bir şey. Belki bir hayallerini gerçekleştirmek konusunda onları destekleyecek. Zaten su gruplarına da ikinci dereceden şanslı gelecek bir tutulma olduğu için onları güzel olayların bekleyebileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki her şey biraz da bizim çabamıza bağlıdır. Bunu da unutmamak gerekiyor. Tutulma Aslan burçlarının kariyer evinde gerçekleşiyor. Bu tutulma birazcık Aslan burçlarını zorlayacak. Çünkü zaten bahsettiğim gibi şimdi Boğa burcunda olduğu için tutulma zaten onlara zorlayıcı bir etkiyle geliyor tutulma. Özellikle son 10 gününde doğanlar Aslan burçlarının kariyerleriyle ilgili olarak adımları atarken daha temkinli olmalılar. Eğer iş yerindeki üstleriyle anlaşamıyorlarsa biraz daha alttan almaları gereken bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Yoksa işlerini kaybedebilirler. Mümkün mertebe aslında sürtüşmeye girmeden, güç mücadelesine girmeden bir süreç yönetimi yapmalarını tavsiye ediyorum. Tutulma Başak Burçlarının 9. evinde gerçekleşecek. Burası yurt dışı ile ilgili konular, eğitim, hukuki bir takım konularla ilgili alandır. Aynı zamanda uzak akrabalarımız, işte eşin akrabaları ile ilgili konuların gündem olacağını gösterir. Özellikle Başak Burcu'nun son 10 gününde doğanlar en güçlü etkiyi alacaklar. Genel anlamda Başaklar bu tutulmanın şanslıları oldukları için aslında onlara bu konularla ilgili sorunlar varsa düzeleceğini, devam eden işleri varsa neticeleneceğini, güzel sonuçlar alma potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor.
Aynı zamanda bekar Başak burçlarının özellikle evlenmiş ayrılmış Başak burçları için ikinci evlilik fırsatını veren bir ay tutulması olduğunu söyleyebiliriz. Ay tutulması terazi burçlarının 8. evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla burası ödemeler, krediler, miras, ek kazançlar, ameliyat gibi konularla ilgili bir alandır. Bu konularla ilgili devam eden işlerini neticelendirecekleri, sonuçları alacakları, etkisini 6 ay içerisinde net olarak görecekleri olaylar yaşayacaklar. Aynı zamanda burası dediğim gibi bir operasyon ve ameliyatlarla da bağlantılı olduğu için devam eden bir rahatsızlıkları var ise önümüzdeki 6 aylık süreç içerisinde bununla ilgili bir operasyon geçirebilirler. Ay tutulması Akrep burçlarının 7. evinde gerçekleşiyor. Zaten Boğa burcunun tam karşıt burcu ve tutulma anında zaten Güneş de Akrep burcunda olduğu için en güçlü etkiyi alacak olan ikinci burç zaten Akrep burçları. Akrep burçları aslında evlilik ve ortaklıklarla ilgili konularda tamam mı, devam mı kararı verecekler. Bazıları sorunlu evliliğini veya sorunlu ortaklığını bitirirken bekar olanlar ise bu süreçte bir evlilik kararı, bir ortaklık projesine dahil olabilirler. Tutulma yay burçlarının 6. evinde gerçekleşecek. Burası sağlık, gündelik yaşam, aynı zamanda çalışma hayatı, çalışanlarla ilgili bir alandır. Evcil hayvanınız varsa o konularla ilgili bir takım gelişmeler yaşatabilir bu 6 aylık süreç size. Bazıları eğer bir evcil hayvan edinmeyi düşünüyorlarsa bu süreçte evcil hayvan alabilirler ya da onun bir sağlık sorunuyla ilgilenebilirler. Tabii ki bazı yay burçları da kendi sağlık sorunlarıyla ilgilenmek zorunda kalabilecekleri bir 6 aylık sürece giriyor olabilirler. Dolayısıyla aktif, koşturmacalı, yoğun bir 6 aylık süreç yay burçlarını bekliyor diyebiliriz. Ay tutulması Oğlak burçlarının 5. evinde gerçekleşiyor. Oğlak burçları da diğer burçlara göre bu tutulmanın şanslılarından. 5. ev aşk, ilişkiler, yaratıcılık, sahne, işte dekorasyon, güzellik, estetik konularını içerir. Çocukla ilgili konuları içerir. Önümüzdeki süreç içerisinde Oğlak burçları bekar iseler yeni bir aşka, yeni bir ilişkiye başlayabilirler. Sorunlu bir ilişkileri varsa ona nokta koyabilirler ama eğer bitiyorsa onların hayrına olduğunu bilmelerinde fayda var. Çocuk sahibi olmak isteyenler de bu dönemde buna yönelik adımlar atabilirler. Bazıları da evlatlarını kucaklarına alabilirler. Ay tutulması Kova burçlarının 4. evinde gerçekleşiyor.
Biraz zorlayacak ve dönüşecek olan burçlardan birisi de Kova burcu bu tutulmayla birlikte. Aslında biraz daha aile içindeki dinamikleri dengelemekle uğraşacaklar. Büyükleriyle ilgili, aile büyükleriyle ilgili bir takım sorun yaşayabilirler ya da evde eşler arasında bir güç mücadelesinin olacağı dönem olabilir bu dönem. Biraz daha sakin ve temkinli hareket etmelerini tavsiye ediyorum. Haritalarının durumuna ve pozisyonuna göre eğer bir emlak yatırımı yapmayı düşünüyorlar ise bazıları bir emlak yatırımı da bu dönem içerisinde yapabilirler. Ay tutulması balık burçlarının 3. evinde gerçekleşiyor. Burası kardeşler, iletişim, yakın çevremiz, komşularımız, kuzenlerimizle ilgili konuların aslında olduğu alandır. 6 aylık süreç içerisinde çok yoğun bir iletişim trafiğinde olacak balık burçları. Aynı zamanda ikinci dereceden şanslı etki alıyorlar. Dolayısıyla onlara daha pozitif etkiler gelecektir. İşte bir takım iletişimle ilgili sıkıntıları, sorunları varsa yakın çevreleriyle ilgili bunları düzeltme fırsatının olacağı, iyileştirme fırsatının olacağı bir tutulma etkisi onları bekliyor. Ticaretle uğraşanlar, medya, elektrik, elektronik sektörüyle ilgili işler yapanlar için de olumlu etkileri olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.